Babil Kralı ikinci. Nebukadnezar'ın eşi Med Prensesi Amitis'ti. Amitis Mezopotamya'da çöllerin ortasında bunalıyor ve Med İmparatorluğunu özlüyordu. Nebukadnezar milattan önce altı yüz beş yılında Amitis'in sıla hasretini dindirmek için Babil'e çok katlı tropikal bir bahçe inşa ettirdi. Taraça şeklinde yani kat kat inşa edilmiş olan bahçelerin su ihtiyacı Fırat Nehri'nden karşılanıyordu. Dünyanın birçok yerinden getirilen bitkiler buraya ekilmiş ve bitkiler taraça yapıyı sakladığı için bahçeler havada asılı gibi duruyordu. Yunan tarihçi Strabon, bahçelerin içi toprakla dolu, birbiri üzerinde yükselen kübik direklerden oluştuğunu, suyun Fırat Nehri'nden makara sayesinde kovalarla tepeye çıkartıldığını, oradan aşağı doğru akarak tüm bahçeyi suladığını yazmıştır. Halikarnaslı tarihçi Herodot, Babil yeryüzünde bilinen bütün şehirlerin ihtişamını aşar demiştir. Milattan önce ikinci yüzyılda Sidonlu Antipatros dünyanın yedi harikasını belirlerken Babil'in asma bahçelerini unutmadı. Fakat ne var ki bahçelerin varlığı hiçbir zaman kanıtlanamadı. Babil'de yapılmış ve yapılmakta olan arkeolojik kazılarda bahçelere dair herhangi bir bulguya henüz rastlanmadı. Bahçeler hakkında yazan tüm tarihçiler ve aristokratlar bahçeleri gözüyle görmemiş, sadece kulaktan kulağa dolaşan efsanelerden duymuşlardı. Zira gerek Herodot, gerek Strabon, gerekse de Antipatros bahçelerden çok sonraki dönemlerde yaşadılar. Antik Mezopotamya dillerinde uzman Stefani Dalli, asma bahçelerin Babil'de değil, Babil'in dört yüz seksen kilometre kuzeyinde, Asurluların başkenti Ninova'da olduğunu iddia ediyor. Stefani'ye göre asma bahçeleri milattan önce yedinci yüzyılda Ninova'da Asur kralı Sanherib inşa ettirdi. Nitekim Kral Sanherib Babil'i fethettikten sonra Ninova bazı kesimler tarafından Yeni Babil olarak adlandırılmıştır. Daha fazla içeriğe ulaşabilmek için kanalıma abone olabilir ve beni Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Ben Bilal Yilmaz. İyi seyirler.